Behçet hastalığı olanların dikkat etmesi gereken en önemli şey takiplerini düzenli yaptırmaları, tedavilerini aksatmamalarıdır. Bunun dışında e, özellikle son zamanlarda e, birçok hastalığın tedavisinde sanki yararlı oluyormuş gibi ön plana çıkan e, neydi belirsiz e, tedavi yöntemlerinin veya destek ürünlerinin kullanılmasının Behçet hastalığında e, tedavisinde bir yeri yok. Hastaların kendileri için yapabileceği en iyi şey dediğim gibi takiplerine devam etmeleri, tedavilerini aksatmamaları ve genel sağlıklarını iyi tutabilmek için spor, düzenli beslenme gibi zaten diğer konularda da önerdiğimiz şeylere dikkat etmeleridir. Ama en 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 önemli şeysini altını beş kere on kere çizerek söyleyeyim, takip. Çünkü takip sürecinin önemini şuradan dolayı vurgulamak lazım. Verdiğiniz herkese aynı ilacı veriyoruz. O ilaç için herkese aynı etkiyi yapmasını bekliyoruz. Bu olacak bir iş değil. Kişiye göre nasıl bir yemek yaptığın zaman aynı yemek tarifiyle beş kişi farklı ürün çıkartırsa aynı tedaviyle de beş farklı sonuç alabilirsin. O yüzden iyi takiple tedavinin yetip yetmediğinden emin olmak çok önemli. Çok çok önemli. Yani bence bu hastalık veya bu hastalıklarla ilgili izleyicilerin bilmesi gereken en önemli şey bu. Türkiye'de bu konuda belki dünyada en iyi merkezlerin olduğu bir yer. Dolayısıyla bu hastalığa yakalanan seyircilerimizin veya hastaların umutsuzluğa kapılmaması, üniversitelerimizde özellikle bu konuya gönül vermiş çok değerli bilim adamlarının olduğu ve güncelin çok yakın izlendiği, hatta geleceğin yaratıldığını söyleyerek bir de umut dağıtalım.